Oynuyoruz. Dün ve ondan önceki gün size Sanhok ve Miramar atmıştım. Şimdi de Vikendi atma zamanı geldi. Bakalım Vikendi nasıl oynanır? Vikendi ile nasıl win alıyoruz? Size bunu göstereceğim. Hadi oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, aynı zamanda kanalı takip edip abone olup beğenerek bana destek olabilirsiniz. Destekleriniz gerçekten benim için çok değerli ve çok önemli. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Herkese şimdiden verdiği destekten dolayı teşekkür ediyorum. Evet, en güzel silahşörlerin atladığı Castle'a atlıyoruz şimdi. Bakalım Castle'da neler neler bizi bekliyor. Hadi bakalım, let's go. Yerden ikinci ses bu arada. Burayı sese koşacağım ama araba olsa arabayla gitsem daha makul aslında. Şuralardan geliyor ses. <clears throat> Hala doksan kişi var. Bey Ömer Bey. Hmm, anladım. Ömer'cim geliyorum kardeşim. Ömer Bey'cim diyeyim daha doğrusu. Geliyorum. Ömer Bey'in yanına bir gidelim bakalım. Ne kadar beymiş? Bir soralım.
Evet, sesin geldiği yöne doğru geldik. Bir etrafı süzelim. Adam yukarıda çıktı ya lan. Sese doğru ilerlemeye devam ediyorum. Arabamız zaten şu evde araba var. Şöyle işaretleyelim. Ya yapma be oğlum. Zaten seni arıyordum. Bu ne lan? Hiçbir şeyin yok. Neyse. Mermileri var. Kurtardık abi. Öyle bakacaksın işe. O zaman alana let's go. İlk leşimizi Ömer'le alıyoruz. Şimdi alana doğru gidelim bakalım. Castle zaten bizim mekandı. Kimse yoktu. Ses daha duydum. Yanlış yerden gittiğimi de öğrendim. Hemen o sese doğru. Arkadaşlar şu anki başlıca hedefim genelde seslere yönelmek. Yani ölürüz öldürürüz o çok önemli değil ama seslere gitmeyi daha çok istiyorum. Buradan geldi ses sanki. Tabii sese doğru hareket etmek gördüğüm gibi oldu sanki. Şurada yok.
Biz Golden'e doğru gidiyoruz. Godvosto. Gosto'dan geçeceğiz gibi görünüyor şu anda. Tabi sıkan olursa gene oh. Burası dolu abi. Bir araba var. Meseleler candır. Yani bomba sesi geldi ama ben bu tarafta duydum. Bu çocuk benim geldiğimi duymuştur. O yüzden ortaya çıkmayacak şimdi hemen. İki katlı bir eve girsek aslında daha iyi olur. Şöyle muhtemelen üstünden bakabilirim. Heh, gördüm. Bu wow. Bu arada ben biraz fazlalığım burada şu an. Bunların birine vurmam lazım benim. Durun bir saniye şimdi. Bu fight'a ben dahil olmalıyım. Bu onu vurdu. Nereden vurdu acaba? Altta mı üstte mi onu bilemedim ama. Üstte galiba. Yüksek olasılıkla üstte abi. Çünkü koştuğunu da duydum. Sanki ses üstten geldi.
Şurada bir yerde bu arada. Bence onu lootluyor. Bir salabilirim. Yo. Neredesin lan? Buradaymış. Gittin mi be? Aynen gitmiş bu arada ya. Bu benim gördüğüm çocuk bu arada. Kaskı yok. Headshot atmış. Buradan da kaçtı. Ayakkabı çok rahatsız ediyor ya. Abi çocuğun ne yaptığını anlayamadım ki. Direkt direkt koşsam yetişir miydim acaba? Mahsus sıktım ki bu bot sanıp geri dönsün. Gördüm. Hmm, iyi vurdu ha burada. Benim bir boost içip sol tarafa da aa, kendim atmam lazım. O buradan gelmeyecek. Hmm. Şu taraftan. Orada duruyor şu anda. Bence.
Adam ilk atışta direkt vurdu he. Biz ne yapacak? Açıkçası şuradan yanaşasım var. Sharky Off diye birisi değil bu arada. Benim fightlaştığım o değil. Benim fightlaştığım bu arada şu taraftan biri geliyor. Lan kodum. Bir saattir seni arıyorum. Neredesin sen? Nasıl yatmış oraya görüyor musun? Çakal ya. Şuradaki çocuk beni görecek. O yüzden şöyle bunu uzakta bir basmam lazım. Kardeşim seni ne kurtardı söyleyeyim. Alısı beni ne kurtardı? Hmm. Yok. Uzatılmış şunu alabilirim. Böyleyiz ya. Dur, bunun yeleği benimkinden iyi. Onu da alalım. Bundan bir korkmadım değil. Bir korktum yani, açık söyleyeyim şimdi. Bundan sonraki alanda tercihim koşmak ama bir de şey, hmm, keşke şey alsaydım. M yirmi dördü alsaydım. S L'ler burada oynanmaz çünkü. Şu an tek atıyorlar bana. Acil şeyimin dolması gerekiyor. Canımın. Çünkü herkeste K N T var. Herkeste. Önüm kalabalık abi. Ben şuraya kendimi bir atıp bir can fullleyeceğim. Şuradaki karlı çocuk ne yaptı ona bir bakayım. Ne yapmışa benziyor.
Şu tarafa yanaşıp bir kill peşindeyim orada. Şuradaki çocuğu gördüm ama o yanım benim bana bakan taraftaki adama sıkıyor. Ben şu an bir kötü şeyi pozisyonum şu. Ee, solda adam var. Sağımda da adam var. Ben düz gidersem ortada kalacağım gibi geliyor. O yüzden e, ama buradan taraftan gitsem tepedeki komple beni görebilecek. Benim nasıl oynamam lazım? Bir tık beklemem lazım şu anda. Şu kararsız kaldığım zaman beklemem gerekiyor. Bu ne abi? Burada bir adam iki atışta herkesi vuruyor. M P beşte. dört x'im ve uzak. sekiz x bazen lazım oluyor. Bazen kendine küfür ettiriyor. Burası boş. Çocuğu görüyorum şu anda. O beni görmüyor. Biraz malarak sanki. Bunu ben vururum bu arada. Direkt rushlıyorum o yüzden üstüne. Geri zekalı. Yalnız ava giderken avlanıyorduk. O üzdü biraz. Bu çocuk bu arada kempleyecekler ya şu an. Şu ne? Adam değil değil mi? O değil. Şuradaki çocuğu kaybettim senin yüzünden. Salak ya.
yüz mermi yetmez abi bu arada. Evet, oyunun sonlarına doğru biraz kill aldık ama zor tabii ki. beş kişi var hala. Şurada bir droplu kardeşimiz var. Biz aşağıdan oynayacağız. Başka hiçbir çıkar yolumuz yok. Ve oynamaya da çok geç kaldık bu arada. Hmm, yakınımda adam var. Aptal dediğim adam vuracaktı beni ha. Biz yolun bu tarafına kendim atmamız bir yandan iyi oldu. Alanı bu tarafa bitirecek çünkü. Şurada bir çocuk var. O bana oynar mı diye bakıyorum da. Kısmet. Aha gördüm seni. Sen beni daha bekle orada, geliyorum ben. Ben de oradayım bakın. Şimdi sağdan oynayalım lazım. Şimdi sağdan abi. Sağdan sağdan sağdan. Birini gördüm. Biri onun arkasında. Atma be oğlum.
Bunlar... Aferin, aferin. Arkalı onu. Hadi aslanım. Şurada gördüm seni bu arada tekrar. Helal sana. Helal. Şimdi Avuklu, ee, onu gördük. Avuklu nerede acaba? Korkum şu Avuklu'nun bu tarafta olması. Çüş. Gel gel. Nasıl? Güzel bir son. Hadi bakayım. Yandığını düşünüyorum ama cam basmak zorundayım. O da geçecek, ben de geçeceğim. Ben daha avantajlıyım. Çünkü o geçerken bana açık kalacak, ben coverlıyım. Evet. Biraz şanslı bir kardeşimizsin. Doğru söyleyeyim ama yolun sonu. Oğlum sen nasıl bir şeysin ya? Can gidiyor lan canın. Aa, yiyor pikliyor ya.
İşte bu kadar. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorum bölümüne nasıl oynadığımı yazabilirsiniz. Beğenirsiniz. Abone olarak destek olabilirsiniz. Destekleriniz için teşekkürler. Herkese iyi günler. Sağ olun, var olun efendim. Hoşçakalın. altı killi kötü bir win oldu açıkçası. Daha iyi oynayabilirdik ama olsun. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi tatiller diliyorum. Hoşçakalın.